Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir geçiş zamanlaması. O yüzden bir başlık attım. 29 Nisan Venüs Boğa geçişi ve 30 Nisan Mars Koç geçişi. Zaten biraz evvel geçti. 18.33'te geçti. Venüs de burada Boğa burcuna 29 Nisan 14.32'de geçti ve 23 Mayıs 22.30'a kadar kalacak. Koç burcuna geçen Mars 30 Nisan 18.33 ve 9 Haziran saat sabah 7.34'e kadar burada kalacak. Tabii önemli bir süreç başladı artık. Çünkü ne diyorduk? Daha içe dönük süreçlerden ve son dönemdeki bu işte Mars-Satürn kavuşumu olmuştu. Balık burcunda 8 Nisan Koç tutulması sırasında ki Koç'un yöneticisi Mars'tır. Yani yine içe dönük biraz sınırlar, engeller olan işte ve 1 Nisan 25 Nisan Merkür Retro dönemi vardı. Geçmişe dair konular, üzerinden geçilen konular, gecikmeler, bir takım uğraşılan konular. Zaten bir Başak Balık aksı da bir çalıştı. Sağlık konuları, bununla ilgili gelişmeler söz konusu oldu. Ve tabii şimdi artık bu Mars Koç geçişiyle ve Venüs Boğa geçişiyle ki Koç birinci burç, Boğa ikinci burç, burada artık ileri doğru hamle zamanlaması da başlamış oluyor. Yani bu 8 Nisan'da gerçekleşen Koç burcundaki güneş tutulması biraz burada blokeye uğramıştı haliyle. Hem retroya denk gelmesi hem de yöneticisi Mars'ın tam da böyle Satürn'e kavuşması Balık burcunda bloke bir zamandı. Dolayısıyla artık Mars'ın Koç burcunda olmasıyla kendi yönettiği bu savaşım, mücadele, girişim, yenilik yapma, dışa dönük hareket etme durumları oldukça kendini gösterecek. Ve tabii ki yönettiği burçta oluyor, kuvvetli oluyor. Venüs de öyle. Venüs Boğa'da tabii ki ne yapıyor?
İstikrar, huzur, konfor, sağlam olanın, gerçek olanın, elle tutulur olanın peşinde olmak, bir şeyler üretmek, yani üreticilik ve girişim, yatırım ve kazanım konuları, ilişkiler olsun, iş girişimi olsun, proje olsun, bunlar artık ön plana çıkacağı bir zamanlamaya geldik. Tabii bunun da sonrasında 26 Mayıs'ta Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek. O da kuvvetli bir etkiyi ifade ediyor. O da bir yıl kadar kalıyor zaten Jüpiter bir burçta. Dolayısıyla güçlü bir etki olduğunu ifade edelim. Jüpiter 26 Mayıs'ta girecek. 9 Haziran 2025'e kadar orada kalacak. Haliyle bu Mars Koç'a bir de Jüpiter İkizler gibi yine dışa dönük hava elementi. Bakın ateş ve hava beraber hareket etmeye başlayacaklar. Oldukça burada iletişimlerin, bağlantıların arttığı bir dönem olacak. Şimdi bu anlatımımda özellikle üzerinde durduğum konu bir kere mesela bugün çok hareketli. Özellikle Ay Oğlak'tan Kova burcuna geçti. 18-18 gibi geçti. 18-18 gibi son bir açı yaptı. Öyle söyleyelim. Ay Oğlak burcunun son derecesinde artık Mars Balığa bir açı yaptı. Zaten Mars da Neptün'le Balık burcunda kavuşum yapıyordu. Hep böyle bir son bir duygulanımlar, çözülmeler vesaireler, uğraşılar olabilir. Fakat Ay 18-19'da Kova burcuna geçti. Bakın dışa dönük bağımsızlık, özgürlük durumu bunu anlatıyor. Ve ilişkilerle ilgili açılımların olabileceği zamana geçiyor ve 18.33'te de Mars Koç burcuna geçmiş oluyor bugün ve 22'ye geldiğimizde, yani saat akşam 10'a geldiğimizde Ay bu sefer yine Kova burcundaki Ay, Kova burcundaki Plüton ile bir kavuşum açısı yapacak. Bakın burada odaklanma, konsantrasyon daha da artabilir bu konuyla alakalı ve konumuz böyle daha dışa dönük, daha özgür konular oldu artık. Yani burada dışa dönük burçlarla yeni bir safha özellikle Mars Koç ile başlamış oldu. Bugün de Ay Kova'ya girmiş oldu 18.18'den itibaren. Şimdi peki bu durumlar burçları nasıl etkileyecek? Buna bakacağız. Bunu ifade edeceğiz. Şimdi Koç burçlarıyla başlayalım. Yükselen koçlar nasıl etkileniyorlar bu durumdan, buna bir bakalım. Şimdi Mars Koç burcunda birinci evde tabii ki direksiyon bölümü, girişimler, kontrol etmek, kendi ağırlığını koymak, mücadele gücü, irade gücü kuvvetlenmiş oluyor. İkinci evde Venüs Boğa konumuyla da üretim, yaratıcılık bu noktada, yani verim alabileceği işlere yönelmek, para kazanımı, yeni projelerle alakalı istikrarı sağlama, kısmeti getirme konusunda hayli güçlü bir noktaya geldi. Burada hem Venüs Boğa'da yönetici hem Mars Koç'ta yönetici olarak çok kuvvetli bir duruma gelmiş oluyor. Aynı zamanda Koç burçları için, Koç yükselenler için özellikle yeni bir dönem başlamış oluyor. Bir şeyleri başlatabilirler, istedikleri, arzu ettikleri şekilde olacak şekilde girişimler yapabilirler. Bunu ifade edelim. Şimdi gelelim boğa yükselenlere, boğalara. Şimdi burada tabii Mars'ın Koç burcundaki konumu 12. eve geliyor ve Venüs boğa konumu tabii 1. evde bakın. Venüs estetik, güzellik, bakım, istikrar, konfor, huzur, keyif bunlarla alakalı olduğu için 1. evde tam merkezi konumunda kendileri burada daha bir dikkat çekici konumda olabilirler. İlişkilere yön verebilirler. Ve 12. evde burada tabii ki birisi 1. ev başlangıç evi, girişim evi, 12. evde biraz daha burada toplulukla alakalı, tabii duygularla alakalı, kolektifle alakalı bir ev. Halen bir burada ne olmuş oluyor? 12. evle birlikte bir birinci ev 12. ev arasındaki konum. Yani birinci ev burada girişimleri anlatırken, burada kontrolü anlatırken burada 12. ev biraz da böyle fedakarlığı, bir hizmeti, burada bir duygulanımla alakalı konuları anlatabilecektir. Bunu ifade edelim. Belki biraz kendi alanına çekilme konuları da önemli olabilir bir taraftan. Yani burada kendilerini dinlemek için ve kendilerine göre hareket etmek için özellikle birinci evdeki Venüs'te önemli bir konum oluyor. Boğa yöneticisi Venüs birinci evde olmuş oluyor. Biraz da kendi alanlarına hem duygusal olarak hem benlik olarak çekiliyorlar ve bir takım ilişkilerini ve girişimlerini bunların üzerinden kuruyorlar diyebiliriz. Şimdi gelelim ikizler yükselenlere. İkizler yükselenler 11. evlerinde Mars Koç etkisini alacak. Yani sosyal ortamlar, gruplar, arkadaşlıklar, burada girişim, biraz rekabet, mücadele konuları olabilir. Ön plana geçebilme durumları olabilir. Ve 12. evde de Venüs Boğa konumunu görüyoruz. Biraz da burada yine bir işte dinlenme alanıdır burası, kendine çekilme alanıdır bir şekilde. Ve burada yine bir hizmet, yine bir düzen, yine bir bakım, yine bir detoks söz konusu olacak. 12. evdeki Venüs'te ve ilişkilerle ilgili konularda özellikle daha duygusal, daha gizli de olan durumların ortaya çıkmasıyla alakalı konu söz konusu da olabilir. Bir şekilde iş, hizmet, bakım konularında biraz daha durumları dengelemek, uyumlamak gibi yönelimleri olacaktır. Bu noktada zaten bir arınmayı anlatıyor. Bu 12. evdeki Venüs burada kuvvetli çalışacaktır. Kendi alanlarını böyle temizleme, arınma noktasında kuvvetli çalışabilir ve burada oldukça sosyal anlamda girişimci olan Mars Koç 11. ev konumunu yaşayacaklar.
Gelelim yengeç yükselenlere. Yengeç yükselenler burada 10. evlerinde Mars Koç konumu olacak ve tabi burası tepe, kariyer en güçlü yerlerden birisi. Burada güçlü bağlantılar, güçlü kişilerle veya kariyer, iş konusunda ilerlemeler, kendilerini göstermeler söz konusu olabilir. Biraz daha öfke, irade, güç burada biraz daha tırmanabilir. Bu güçle de bir şeyler yapabilme kuvveti olabilecektir bu dönem içerisinde. Ve 11. evde de Venüs Boğa konumuyla işte bu arkadaşlıklar, dostluklar, ortamlar burada dengeye uyumu sağlama, ilişkilerden faydalar görme, yeni sosyal faaliyetlere katılım gibi durumlar dikkat çekici olacaklardır yükselen yengeçler için. Şimdi gelelim yükselen aslanlara. 9. evde Mars Koç konumu var. Bakın yolculuklar, akademi, eğitim, yeni fikirler, ideolojiler, felsefeler, düşünceler, bu noktada ilerleme, yeni hedefler ortaya koyma gibi durumlar var. Mars Koç burada kuvvetli bir etki yapacak. 9. evde üçgen konum oluyor zaten yükselen aslana Mars Koç konumu ve burada kendilerini geliştirebilme, daha iyi özellikler kendilerine ekleme, bilgilerini, fikirlerini geliştirme, biraz gezginlik, öğrenme gibi temaları da içerebilir. Bunları ifade ediyor özellikle ve 10. evde de kariyer alanında Venüs Boğa konumunu görüyoruz. Kariyerle alakalı bir takım durumları istikrarlı kılma, oturtma, sabitleştirme, sağlamlaştırma, bir denge uyum sağlama hayatlarında bu dönem dikkat çekici olacaktır. Bunu da ifade edelim. Ve Başak yükselenlere gelelim. Başak yükselenler burada 8. evlerinde Mars Koç konumu var. Ve 8. ev biraz böyle akrebin alanı olduğu için burada yükseleni görmeyen bir açı yapacağı için yani bu noktada yükselen Başak'la Mars Koç konumu burada element ve nitelik olarak birbirini görmez. 8. eve geliyor, bu yüzden akrebin alanıdır. Bir kriz dönüşüm alanıdır. Başkalarının alanına girmek, başkalarından burada destek almak bakımından veya ortaklaşa işler bakımından kuvvetli olabilir. Bunu belirtebilirim yani. Fayda, yetenek konusunda, insanlarla beraber hareket etme konusunda bir takım gelişmeler olabilir. Ekstra kazançlarla ilgili konular olabilir. Fakat birilerini zorlama konusuna dikkat etmek gerekiyor. Birilerinin alanına girme konusuna dikkat etmek gerekiyor. Mars 8. evdeyken bunu da söyleyelim ama kendinizi geliştirebileceğiniz, bir şeyler elde edebileceğiniz ve ekstra gelirler elde edebileceğiniz bir yer yine, onu söyleyelim. Ve Venüs de Boğa'da 9. evde bir takım kısmetler böyle daha uzak yollardan ya da fikirlerle ilgili olabilir, düşüncelerle, eğitimle, gelişimle ilgili olabilir. İleri dair planlarınız, hedefleriniz bu dönem daha kuvvetli etki edecektir. Uyumlu bir açı ve Venüs açısı kısmet bakımından oldukça kuvvetli bir Zamanlamayı da ifade ediyor. Başak yükselenler için zaten Venüs Boğa'dayken yine o gerçekçi, sağlamcı, elle tutulur, bir şeyleri yerine oturtan bir tarzı var ve bu noktada ilişkilerle ilgili düşüncenizde de daha ileri dönük planlar yapmak bakımından da destekleme durumu var ve gerçekçi olma durumu var. Bunu da belirtelim. Hani bir takım ticaretle vesaireyle uğraşanlar varsa burada kısmet getirici konular olabilir, bağlantılar olabilir bu noktada. Şimdi gelelim terazi yükselenlere. Terazi yükselenler 7. evinde Mars Koç konumu oluyor ve burada tabii ki rekabet ve mücadele veya bir eş partner ile tamamlanma konusu söz konusu Mars Koç dönemine dikkat etmeleri gerekiyor. Bir sözleşme, anlaşma girişime girerlerken burada kendi doğalarında daha barışçılık, daha uyum olması durumu vardır. Biraz tartarak tabii ki hareket ediyorlar. Mars Koç daha sabırsız, daha direkt hareketi anlatıyor. Bu dönem eğer buraya uyarlarsa kendi yapılarına uymayan bir şekilde bir hareket olabilir ama genellikle burada hayatlarına giren ve onları etkileyen kişiler daha dikkat çekici olacaktır. Bir eş, bir partner tamamlayıcı nitelikte olabilir. Bir ortaklık konusu olabilir. Burada biraz bazen de çekişmeli, tartışmalı durumlar ortaya çıkabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani iki uçlu bir durum. Yani burada tamamlanma durumu da olabilir. Burada çekişme durumu da olabilir. Olayları nasıl sürüklediğinize göre durumlar gelişecektir. Ve 8. evde de Venüs Boğa konumu işte ortaklık, partner alanında daha uyumlu bir şekilde başkalarından gelebilecek faydalar, değerler olabilecektir. Dolayısıyla teraziler zaten ilişkiyle ilgili bir burçken bir de 7. evde Mars Koç ve 8. evde Venüs Boğa geçişiyle çok fazla ilişkilerle ilgili temalar dikkat çekecek, biraz mücadeleli olabilir ve burada bir takım faydalar elde edebileceğiniz destekler olabilir. Maddi, manevi, flört hayatı olabilir. Burada oldukça dikkat çekici etkilerin, gelişimlerin, gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Şimdi burada gelelim Akrep Burcu'na, Akrep yükselenlere. Akrep yükselenler burada 6. evlerinde Mars Koç konumunu yaşayacaklar. Bakın estetik, bakım, sağlık, herhangi bir konu, iş, çalışma düzeniyle ilgili yerine oturtmaları gereken bir konu varsa şimdi burada daha kuvvetli bir şekilde harekete geçme durumu olabilecektir. Bunları halletmek bakımından ve 7. evde de Venüs Boğa konumları olacak. İlişkiler, ortaklıklar alanında Venüs burada iyicil çalışır ve uyumlu bir şekilde tamamlanma konusunda daha iyi bir durum yakalayabileceklerdir.
Daha sakin bir durum yakalayabilirler. Partnerler ya da ortaklar burada daha uyumlu olabilir. Venüs daha burada iyicil olarak kısmet getirici olduğunu görüyoruz. Biraz işte Mars Koç'ta 6. ev olduğu için çalışma veya iş ortamı ile ilgili bir hizmet alanında özellikle çalışanlarda biraz ortamla alakalı durumlara, iletişimlere dikkat etmek gerekiyor. Mars'ın geçtiği yer her zaman biraz çatışma, rekabet, kaos getirebilir nitelikte olabiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmeleri, iyi idare etmeleri gerekiyor. Zaten 7. evdeki Venüs Boğa'yı da iyi kullanırlarsa burada denge ve uyum ilişkiler açısından yakalayacaklardır. Ama işte dediğim gibi dikkat çekici olan şey flört hayatlarıyla alakalı burada dikkat çekici bir gösterge olmuş olması. Şimdi gelelim yay yükselenlere. Yay yükselenler arkadaşlar 5. evlerinde bu Mars Koç konumunu yaşayacaklar. Yani 5. ev Aslan Burcu'nun doğal evidir ve kendini gösterme, girişim, sahne, sunum, şansını deneme, riske girme gibi görselle ilgili bir alandır. Hobiyle, sporla ilgili bir alandır. Dikkat çekici girişimleri olacak, bir tanıtımla da ilgili konuları olabilir. Bu noktada faaliyetleri, bir takım organizasyonlara katılma konuları falan dikkat çekici olabilecektir. Özellikle güçlü bir konum olarak gözüküyor Mars Koç konumu 5. evde. Şimdi 6. evde ise Venüs Boğa konumu var ki burada bir şeyleri, işleri, güçleri, günlük rutini, günlük hayatı yerine sokmak, oturtmak, düzenleme yapmak bakımından çok iyidir ve estetik bakım evi burası aynı zamanda. Yani burada hem sağlığınızı toparlayabilme, beslenmeyi toparlayabilme, günlük rutini, döngüyü toparlayabilme, iş düzenini dengeleyebilme bakımından Venüs'ün Boğa'da buradaki konumu oldukça kuvvetli olacaktır. Şimdi gelelim Oğlak yükselenlere. Oğlak yükselenler 4. evlerinde Mars Koç konumunu yaşayacaklar. Şimdi burada Mars Koç konumu tabii öncü bir ev burası. 4. ev köşe bir ev yani Yengeç burcunun doğal evi. Dolayısıyla 4. evdeki Mars Koç biraz iç çekişmeleri de anlatabilir. Evle ilgili, aileyle ilgili konulara da anlatabilir. Burada bir şeyleri düzene sokmak üzere bir iç iletişim de olabilir. Kişinin içinde ailesiyle ilgili çözümlemesi gereken konular da olabilir. Ev konusuyla ilgileniliyor. Özellikle yuva konusuyla ya da aile konusuyla Mars Koç'tayken bu konu üzerinde uğraşılıyor diyebiliriz veya daha garantici bir tutum sergileniyor şeklinde de düşünebiliriz 4. evde. 5. evde ise Venüs Boğa konumu gerçekten bu kendini gösterme evinde, Aslan Burcu'nun doğal evinde Venüs dikkat çekicidir. Venüs zaten keyifleri anlatıyor, sizi mutlu eden şeyleri anlatıyor. 5. evde hobilerdir, spordur, eğlencedir. 5. evle Venüs de burada daha rahat, daha şansı yakalamak, ilişkilerden yana daha dikkat çekici olmak gibi sosyal faaliyetlerde daha böyle uyum kurmak gibi kişisel anlamda burada bir kuvvet getirebilecektir Venüs Boğa konumuyla. Bir takım yatırımlar bakımından da daha dengeli bir şekilde bir hareketi de gösteren bir zaman olacaktır. Yani bu zamanlamada oldukça daha dikkat çekici olacaksınız. Venüs Boğa 5. ev konumuyla burada şanslar, kısmetler artabilir diyorum. Şimdi gelelim kova yükselenlere. Kova yükselenler 3. evlerinde Mars Koç konumunu yaşarken 4. evde de Venüs Boğa konumu olacak. Tabii 3. evdeki Mars Koç konumu yakın komşular, çevre, iletişim, yakın yolculuklar veya kısa yolculuklar diyebiliriz. Temel eğitimle ilgili konular, iletişimle ilgili konular, bunları anlatıyor ve Mars buradayken bir mücadele, bir rekabet, bir sözlü konularda dikkat çekici gelişmeler olabilir ama burada güçlü bir şekilde sözleri kullanmak da mümkün. Burada iletişimi kullanmak da mümkün. Kendini iyi ifade etmek de mümkün. Dikkat çekebileceğiniz bir zaman ama tartışmalara, çatışmalara da çevreyle ilgili iletişimlere ve ağızdan çıkacak sözlere de dikkat etmek gerekecektir. Onun dışında gerçekten kuvvetli bir şekilde kendinizi ifade edip ilerleyebileceğiniz ve burada okuma, yazma, araştırma, gezi, eğitim konuları dikkat çekici olacaktır ve çevreyle ilgili bağlantılar kurmak, girişimler yapmak, yeni bağlantılar kurmak da söz konusu olacaktır. Mars Koç 3. ev transitiyle ve Venüs Boğa konumuna baktığımızda ise burada 4. evde yer alan Venüs Boğa konumu ilişkilerden yana özellikle burada aile veya yakın ilişkilerle ilgili bir denge uyum, evde bir düzenleme uyum, bir dekorasyon, evin yapısıyla alakalı bir uyum yaratmaya çalışmak hem duygusal hem psikolojik hem de somut anlamda burada daha çok bu alanla ilgilenmek söz konusu olabilir. Rahat keyif önemli olacak bu dönem içerisinde Venüs Boğa'dan geçerken yükselen kovalar için diyorum ve burada aile ilişkileri ve desteği yine önemli olacaktır. Şimdi gelelim son burcumuz olan balık burçlarına. Balık burçları bu Mars Koç transitini ikinci evden yaşayacaklar ve ikinci ev tabii ki maddi ve yatırım alanı. Kendine güven evi burası, destek alanı burası, harcamalarla ilgili bir alan, bir şeyler üretmeyle ve kazanmayla ilgili bir alan ve borçlanma kapasitesini de gösteriyor. Dolayısıyla Mars Koç'tayken, ikinci evdeyken burada harcamalara, bu gücü fazla kullanma durumlarına dikkat etmek gerekiyor. Bir şeyler alma meyli olabilir. Burada elinizdeki gücü kullanma meyli de olabilir ya da burada maddi konularla ilgili olarak bir mücadele verme durumunuz da olabilir. Bir şeyleri kendi açınızdan kazanmak üzere veya yeteneklerinizi, becerilerinizi göstermek üzerine bir mücadele ortaya çıkabilir. Bunu da ifade edelim. Ve burada 3. evde Venüs Boğa konumuyla arkadaşlar Yakın çevre ilişkileriyle alakalı bağlantılarla ilgili işte kısmetler buradan ve ilişkiler buradan gelişecek bu dönem. Venüs Boğa burada istikrarı kılmakla ilgili hareket edecektir. Balık yükselenler için burada iyi iletişim, uyumlu iletişimler, iyi çevre ilişkileri kurmak burada faydalı olacaktır, uyumlu olacaktır. Buradan bunu iyi değerlendirebilirsiniz yine. Yatırımlarla ilgili konularda da burada iyi bir araştırma, iletişim kurma faydalı olacaktır. Çünkü ikinci ev Boğa burcunun doğal evi, fakat Venüs Boğa'da üçüncü eve geliyor. Balık yükselenler için aynı zamanda iki alanı da burada yatırım konusuyla ilgili de tabii ki değerlendirebiliriz. Bu noktada dikkatli olmaları gerekiyor. Bunu da ifade etmiş olalım ve eğitim gelişim yönlerinden de burada iyi bir zamanlama yakalayabilirler. Yani 3. evle alakalı olarak ticari konularla alakalı da yine 3. ev burada Venüs Boğa ile bir kısmeti anlatıyor. Hem gelişim hem ticaret bakımından olumlu bir zamanlama olacaktır. Evet, burçlarımızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.